Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Nisan Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün bist yüz endeksindeki işlem hacmi yüz sekiz milyar T L oldu. İki tane de bilanço açıklandı arkadaşlar. Bu bilançolara ait kar rakamlarını da sizlerle paylaşacağım. Gersan Elektrik'in kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Gersan Elektrik kar payı dağıtımı yapmayacak. Burada net dönem karının dağıtılmayarak yasal yedek ayrıldıktan sonra kalan tutarın şirket bünyesinde bırakılmasına ve bu hususunda iki bin yirmi dört yılı olağan genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına oy birliğiyle karar verilmişti denilmiş haberde. Brisa'nın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Brisa finansallarını otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklamayı planlıyor. Kontrolmatik'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimizin bağlı ortaklığı olan Pomega Enerji Depolama Teknolojileri A Ş, Türk Telekomünikasyon A Ş müşterimizin mobil baz istasyonlarının enerjisinin sağlanması adına enerji depolama sistemi temini işi kapsamında vergiler hariç iki milyon sekiz yüz seksen dört bin dolar tutarında sipariş almıştır. Bu tutara şirketimizin kendi üretimi olan lityum pil hücreleri, batarya yönetim sistemi ve batarya paketleri dahildir. Projede iki bin yirmi beş yılında tamamlanacakmış arkadaşlar. Diğer haber R A L Yatırım Holding'in bir ihale davet haberi var. Özel durum açıklaması var. Burada açıklama şöyle: şirketimiz yüzde yüz bağlı ortaklarından R A L Yapı Mühendislik A Ş'nin yüzde yüz sahip olduğu R A L Prestij Gayrimenkul Geliştirme A Ş tarafından Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı Özelleştirme İdaresi Başkanlığı İhale ve Danışmanlık Hizmetleri Daire Başkanlığı'nca özelleştirme kapsam ve programında bulunan Ankara ilinde toplamda yirmi yedi bin altı yüz on dört metrekare yüz ölçümlü taşınmazlar yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün birinci tur pazarlık ve nihai pazarlık için yapılan davete katılınmış olup üç milyar yüz milyon T L teklif verilmiş, ihale uhdemizde kalmıştır denmiş arkadaşlar. Uhdemizde kalan ihale için izleyen süreçte gelişmeler oldukça siz değerli yatırımcılarımız ile kamuoyunun bilgisine sunulacaktır denmiş. Diğer haber T A V Havalimanları'nın bir ihale haberi vardı. Burada Kuveyt Uluslararası Havalimanı Terminal iki işletme ve bakım hizmeti ihalesinin iptali arkadaşlar. İhale iptal edilmiş. Açıklama şöyle: şirketimiz Kuveyt Sivil Havacılık İdaresi tarafından düzenlenen Kuveyt Uluslararası Havalimanı Terminal iki işletme ve bakım hizmeti ihalesine yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört tarihinde teklif sunmuştu. Söz konusu ihale Kuveyt Sivil Havacılık İdaresi tarafından iptal edilmiş arkadaşlar.
Gediz Ambalaj'ın kar payı dağıtım haberi var. Gediz Ambalaj kar payı dağıtımı yapmayacak. Burada çarşamba günü gerçekleştirecek olağan genel kurul toplantısında pay sahiplerine önerilmesine yönetim kurulumuzca oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Bor Şeker'in sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Burada yönetim kurulu bedelsiz sermaye artırım kararı aldı arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde üç yüz. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı yedi yüz yirmi milyon T L. Mevcut sermaye iki yüz kırk milyon T L'den dokuz yüz altmış milyon T L'ye çıkacak. Şirket Bor Şeker Şirket Yönetim Kurulu bugün toplanmış arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Türkiye Sigorta prim üretim rakamı açıklandı. Bir de bilançosunu açıkladı arkadaşlar. Türkiye Sigorta'nın prim üretim rakamını önce sizlerle paylaşayım. Açıklama şöyle: şirketimizin bir Ocak iki bin yirmi beş otuz bir Mart iki bin yirmi beş dönemi bağımsız denetimden geçmemiş brüt prim üretimi kırk bir milyar dört yüz bir milyon T L'ye ulaşarak bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk yedi oranında artışla gerçekleşmiştir. Geçen yıl aynı dönemde yirmi sekiz milyar yüz altmış iki milyon T L'ymiş arkadaşlar prim üretimi. yüzde kırk yedilik bir artış var. Kuzeyboru'nun kar payı haberi var. Kuzeyboru hisse başına nette bir T L sıfır dokuz kuruş kar payı dağıtımı yapacak. Hesaplara yatacağı tarih burada yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş olarak belirtilmiş. Birinci kar payı ödemelerine yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş tarihinde başlanarak nakden dağıtılmasına, kar dağıtımına ilişkinde iş ve işlemlerin ifası ile ilgili olarak yönetim kurulunun yetkilendirilmesi hususlarının şirketimizin yapılacak olan olağan genel kurul toplantısında ortaklarımızın onayına sunulmasına oy birliğiyle karar verilmiş. Toplamda nette yüz dokuz milyon beş yüz elli sekiz bin T L kar payı dağıtımı yapılacak. Hisse başına nette bir T L sıfır dokuz kuruş oluyormuş arkadaşlar. Türkiye Sigorta bilançosunu açıkladı. Kar rakamı şöyle: iki bin yirmi beş birinci çeyrekte Türkiye Sigorta dört milyar beş yüz elli iki milyon T L net kar açıkladı. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte Türkiye Sigorta'nın net karı üç milyar beş yüz yirmi altı milyon T L idi. Yani iki bin yirmi dört birinci çeyreğe kıyasla net karında çeyreklik bazda bir milyarlık artış olmuş arkadaşlar. Sekura Plastik'in sermaye tavanı artırım haberi var. Burada mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı bir milyar olacak. S P K on sekiz Mart'ta onaylamıştı. yirmi bir Nisan bugün de, bugün de arkadaşlar olağan genel kurulumuzda katlanılan oy birliğiyle kabul edilmiş. Genel kurulda da onaylanmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı iki yüz milyondan bir milyara çıkıyor. yüzde dört yüz oranında sermaye tavanını Sekura Plastik artırıyor. Birleşim Mühendisliğin kar payı dağıtım haberi var. Birleşim Mühendisi kar payı dağıtımı yapmayacak.
Vakıf Finansal Kiralama bilançosunu açıkladı. Vakıf Finansal Kiralama da bu bilançoda çeyreklik bazda yani birinci çeyrekte iki yüz seksen altı milyon T L net kar açıkladı. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte net karı üç yüz sekiz milyondu. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte iki yüz seksen altı milyon net kar açıkladı şirket. Tüpraş'ın sermaye tavanı artırımı tescil edildi arkadaşlar. Tüpraş'ta sermaye tavanını beş yüz milyon T L'den on milyar T L'ye çıkardı. S P K üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde onaylanmıştı. Burada değişiklik tasarısı on dokuz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde tescil edilmiş. Son değişiklikleri içeren yürürlükteki esas sözleşmemiz de ekte yer almaktadır denmiş. Sizlerle bir de şu haberi paylaşacağım. Sonra da borsamızda en küçük sermayeli şirketleri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi yatırımcıların A B D ticaret tarifeleri ve A B D ekonomisinin gücüne ilişkin artan endişeler nedeniyle sermaye kaydırmaya devam etmesiyle Avrupa hisse senedi fonları on altı Nisan'da sona eren haftada büyük girişler yaşarken A B D fonları büyük çıkışlarla karşılaştı. Lipper verilerine göre yatırımcılar Avrupa hisse senedi fonlarında nette on bir nokta bir milyar dolar ve Asya hisse senedi fonlarında da üç nokta altı milyar dolar satın almışlar. Ancak A B D hisse senedi fonlarında ise on nokta altı milyar dolarlık çıkış yaşanmış. Bu arada sektörel fonlar üst üste üçüncü haftada iki buçuk milyar dolarlık çıkış yaşarken sağlık ve teknoloji fonları bir milyar dolar ve dokuz yüz kırk üç milyon dolarlık net satışla başı çekmişler. Yani Trump'ın tarife politikası A B D borsasında da şu aşamada ciddi anlamda zarar veriyor gözüküyor. Borsamızda faaliyet gösteren şirketlerde en küçük sermayeli, en küçük ödenmiş sermayeli şirketleri sizlerle paylaşacağım. Yibitaş Yozgat İşçi Birliği'nin ödenmiş sermayesi yüz bin T L arkadaşlar. Çim Beton, Hazır Beton ve Prefabrik Yapı Elemanları Sanayi ve Ticaret A Ş'nin ödenmiş sermayesi bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. Lidya Yeşil Enerji'nin ödenmiş sermayesi bir milyon sekiz yüz doksan bir bin T L. Ege Endüstrisi'nin üç milyon yüz elli bin T L. Politeknik Metal'in üç milyon yedi yüz elli bin T L. Kuştur Kuşadası Turizm'in dört milyon iki yüz kırk dört bin T L. Konya Çimento'nun ödenmiş sermayesi dört milyon sekiz yüz yetmiş üç bin T L. Case Emtia'nın ödenmiş sermayesi dört milyon dokuz yüz bin T L. Emin İş Ambalaj'ın altı milyon iki yüz bin T L. Sumaş Suni Tahta'nın altı milyon iki yüz yirmi dört bin T L. Kosmos Yatırım Holding'in altı milyon dört yüz doksan dört bin T L. Marmaris Altın Yunus'un altı milyon dokuz yüz altmış yedi bin T L. Türker Proje'nin yedi milyon yüz yirmi bin T L. Burçelik Vana'nın yedi milyon üç yüz kırk yedi bin T L. Pergamon Statüs'ün ödenmiş sermayesi yedi milyon dört yüz yirmi beş bin T L.
Otto Holding'in yedi milyon altı yüz otuz beş bin T L, Senkron Güvenliğin yedi milyon sekiz yüz kırk dokuz bin T L, Atlantis Yatırım Holding'in sekiz milyon T L, Innosa Teknoloji'nin sekiz milyon T L, Ekiz Kimya'nın dokuz milyon iki yüz seksen dört bin T L, Skaya Finansal Teknolojilerin dokuz buçuk milyon T L, Dritex Diriliş Tekstil'in on milyon altı yüz elli bin T L, Acıselsan Acıpayam Selüloz'un on milyon yedi yüz yirmi bir bin T L, Alarko Carrier'ın on milyon sekiz yüz bin T L, Doko'nun on milyon dokuz yüz seksen üç bin T L, Marshall Boya'nın on milyon dokuz yüz doksan dört bin T L, M M C Sanayi'nin on üç milyon üç yüz otuz altı bin T L, Baltacılar Baltacılığın on üç milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin T L, Temapol'un on dört milyon yüz yetmiş beş bin T L, Yaprak Süt'ün on dört milyon iki yüz bin T L, Federal Mogul İzmit Piston'un on dört milyon iki yüz yetmiş altı bin T L, T G S Dış Ticaret A Ş'nin on beş milyon T L, Sodaş Sodyum'un on beş milyon T L, Yonga Mobilya'nın on altı milyon sekiz yüz bin T L, İz Yatırım Holding'in on yedi milyon beş yüz on iki bin T L, Göltaş Göller Bölgesi Çimento'nun on sekiz milyon T L, Sanel Mühendisliğin on sekiz milyon iki yüz elli beş bin T L, Intema'nın on dokuz milyon dört yüz kırk bin T L, Doğan Burada Dergi Yayıncılığın on dokuz milyon beş yüz elli dokuz bin T L, Kafein Yazılım'ın on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L, Oyak Yatırım Ortaklığı'nın yirmi milyon T L, Euromenkul Kıymet Yatırım Ortaklığı'nın ödenmiş sermayesi yirmi milyon T L, Erbosan'ın yirmi milyon T L, Euro Capital Yatırım Ortaklığı'nın yirmi milyon T L, Eurotrend Yatırım Ortaklığı'nın yirmi milyon T L ve Kaplamin Ambalaj'ında ödenmiş sermayesi yirmi milyon T L arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.